Bayağıdır şey olduğu için
Evet.
biraz şey yapıyor.
Bir akım hissediyorsun seni çektiğini.
Evet.
Şimdi tedaviden sonra bu akımların olmaması gerekiyor ki sen normale dönmüş olasın, anladın mı?
Evet. Bayağı bir şey yaptım.
Bayağı bir derken. <laughs> Peki sen yıkılmadan durmaya çalış bakayım Mehmet.
Yani o yüzden.
Bitişir ayaklarını. Sağlam dur bakayım.
Yani zorlayayım mı?
Zorla kendini düşmemek için. Bu zorlamış. <laughs> Yani sen zorlasan da duramıyorsun.
Yok.
Ya bu ne demek biliyor musun?
Zor.
Yani iradeni ne kadar güçlü tutarsan tut, vücudundaki akım seni tesir edecek kadar yüksek.
Yaptım zaten. Evet.
Bak.
Gene bir zorlayayım ya.
Zorla bakayım bir.
Vallahi ilginç. Vay be.
Ne kadar yüksek bir rakım değil mi?
Şaşırdım yani. Ben hani zorlayınca şey olmaz diye düşünüyordum ama.
Bir daha yani kendimi sıkı tutarsam gelmem diyor düşünüyordum.
Gelmem diye düşünüyordum.
Peki bakalım bir daha.
Yok şey.
Peki ayağının birini öne hafif, birini arkaya koy.
Tam şuradan şey oldu. Çekim.
Sağlam bir şekilde dur bakayım, böyle dik dur. Heh.
Tamam.
Burada durabilmen lazım. Evet, şu an direnebildin değil mi?
Evet biraz denedim.
Arkaya destek koyduğun zaman ayağını.
Çok hafif şey oldu ama toparladım kendimi.
Tamam.
Bayağı zorladım.
Enteresan. <laughs> Yani ayak kalkıyor sonra
Yok ben şöyle hemen şey yapıyorum. Hani zor.